Dexperie lansmanından Anadolu Efes'ten Arzu Hanım'la beraberiz. Arzu Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok güzel bir ortam, öyle değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
Evet, bugün tam lansman yapmalık keyifli bir yer.
<laughs> Gerçekten öyle.
Şimdi Dexperie'nin de kullanıcısı olarak Anadolu Efes'te sizin görüşlerinizi almak istiyoruz aslında bugün. E, saha yönetimi tarafında yaşanan zorluklar neydi?
Teşekkürler.
İsterseniz oradan başlayalım. Dexperie bu anlamda size nasıl faydalar sağladı?
Aslında şöyle, saha yönetimi dediğimizde normalde bir şirketler bir yazılımı programı kullandıklarında tek bir şirket olarak kullanıyorlar. Ama bizim, e, F M C G sektöründe saha yönetimi dediğinizde ana şirketin altında onun iş ortakları var ve biz yüz ellinin üzerinde bayiye ayrı ayrı yayılım yapıyoruz.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla burada saha yönetimi dediğimiz kısım, e, bayileri kullandığımızda, iş ortaklarımızı kullandığımızda çok hem bölgesel olarak uygulama farklılıkları gösteriyor, e, hem de o dönüşümü yaşatmak, o dönüşüme ayak uydurmalarını sağlamak gerçekten, e, çok büyük emek istiyor. Bunun için özel bir ekip kurmamız gerekti. E, oldukça profesyonel bir yaklaşımla projenin içerisinde proje yönetir gibi yaklaştık.
Hı.
Bununla birlikte tüketiciye ürünlerimizi ulaştırdığımız noktada da bu iş ortaklarımızın ayrı bir operasyonu var. Zaten Dexperie'nin hizmet ettiği alan da bu alan.
Hı hı.
Ve bu alanda gerçekten, e, online oluşturduğumuz veri akışı sistemiyle, e, faturalama, tahsilat, yükleme, iade gibi bütün süreçleri içerisinde barındırarak, barındıran bir çözüm olduğu için de oldukça kaliteli sonuçlara ulaştık. Mutluyuz diyebilirim yani.
Süper. Biraz o sonuçlara odaklanalım mı?
Tabii.
Yani hani implement edildi. Şu anda kullanıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, tüm, tüm yayılımı tamamlamadık ama bugün itibariyle yirmi beş tane bayimiz de canlıda.
Evet. Evet. Şöyle aklınızda anahtar kelimelerle bakıldığında şöyle sorun vardı, şöyle çözüm aldık veya şunları çözdük diyebileceğiniz konu başlıkları var mı?
Aslında günlük operasyonda zaten F M C G sektöründe sorunsuz bir hayat yok.
Öyle mi?
Her saniye bir sorunumuz var.
<laughs> Öyle bir soru sordum ki ben de. Evet.
<laughs> Ama buna, e, sorun mu demek lazım yoksa gerçekten bu hızlı tüketim sektörünün gerektirdiği no-, normali mi demek lazım?
No, normali değil mi? Evet, evet.
E, açıkçası karar veremedim şu anda.
Evet.
Dolayısıyla günlük akış içerisinde çok hızlı akan bir hayat olunca burada çevik olmak gerekiyor ve hızlı aksiyon almamız gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu noktalar çok fazla oldu. Özellikle ilk yayılıma başladığımız süre içerisinde biraz sancılı süreçler oldu ki bu da işin doğasında var. Bu kadar büyük bir projeyi hayata geçirmek böylesine köklü bir şirket için hem de tüm süreçleri ele aldığımız bir dönemin ardından gerçekten hani beklenen bir sonuçtu ama çok zorluydu.
Hı hı.
Ee, bunların üstesinden geldik. Biraz daha böyle bir derin nefes alarak yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyoruz. Çünkü Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi her iş ortağımızın e, sadece Anadolu Efes'te olan ticaretleri yok. Bir başka firmaların da ticaretlerini yürütüyorlar aynı zamanda. Dolayısıyla onlar da aslında apayrı şirketler ve bu şirketlerdeki Anadolu Efes'in beklediği standartlara uygun işi yönetmeleri için onlardan ciddi bir dönüşüm bekledik.
Evet.
Ee, beklemeye de devam ediyoruz. Çünkü bu sürekli bir gelişim bizim tarafımızda, bu projeyle adım attığımız hayat.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla bu bir yolculuk.
Evet. Belki ilerleyen dönemde, e, bir sene sonra mesela bütün faydaları ve kullanım senaryolarında yaşadığınız deneyimleri sizinle tekrar konuşuruz.
İnşallah tabii, çok memnuniyetle, keyifle.
Süper. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, var olun.
Evet, e, Dexperie lansmanında kanlı canlı bir, e, kullanıcıyla, e, Arzu Hanım'la, e, deneyimlerini tartıştık. Bir başka röportajda görüşmek üzere.
There was once a day that I would pray for you.